Bundan yaklaşık yarım asır önce dar ağacına giden bu ülkenin bağımsız olması için mücadele eden gençlere kıydılar. Ve bizler şunu biliyoruz ki Cumhuriyet değerlerini taşıyan, bu cumhuriyetin nasıl kurulduğunu bilenler olarak bu ülkenin yine bağımsız bir şekilde ekonomisinin bağımsız olması için her birimizin üzerine düşen mücadelesini vermesi gerekiyor. Bizler bu mirası Deniz Gezmiş ve arkadaşlarından aldık. Onlar o gün bu mücadeleyi canlarıyla ödediler. Ve bizler onların mirasına bugün o değerlerine sahip çıkmayı kendimize borç biliyoruz. Attığımız her bir adımdan vereceğimiz mücadeleye böyle bir mirasla geldiğimizi, böyle bir mirasa sahip çıkmamız gerektiğini hiçbir zaman unutmamalıyız.